Bağış adı altında hiçbir e, ücret talep edilemez.
Milli Eğitim Bakanlığı velilerden kayıt parası istenemeyeceğini duyuruyor.
Kırtasiye, temizlik ya da güvenlik ücreti, bunlar sadece özel okullar tarafından değil pek çok devlet okulu tarafından da isteniyor. Veliler duruma isyan ederken diğer taraftan da her gün artan talepleri karşılamaya çalışıyor.
Ee, okul müdürü size para istiyorum demesinin hiçbir anlamı yok. Çocuk zaten öyle kayıtlı elektronik ortamda. Bu birincisi. İkincisi, istiyorsa eğer diyoruz ki bize şikayet edin.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tıpkı geçen sene olduğu gibi kayıt ücreti konusuna bu sözlerle nokta koydu. Kayıt ücreti aşılsa da kimi zaman adı katkı payı, kimi zaman adı okul aile birliği desteği olan ücretler istenmeye devam ediyor.
Veliler kayıt yaptırmak istediğinde bazı kayıt ücretleriyle karşılaşıyorlar çeşitli isimler altında.
Bu ücreti ödemeyen öğrencilerden de zaman zaman yıldırılma haberleri geliyor.
Ortak bir ders etkinliği yapılacaksa bu ortak gidere katılmayan öğrenci bu etkinliğin dışına atılıyor.
Oysa Milli Eğitim Bakanlığı devlet okullarının herhangi bir ücret istemeyeceğini defalarca kez belirtti. Peki veliler haklarını nasıl arayacak?
Önce Milli Eğitim Bakanlığı'na, sonra da CİMER'e binlerce şikayet gitti. WhatsApp konuşmaları ya da yazılı duyurular da şikayetin delili olarak sunulabilir.
Yasal dayanağı varmış da makbuz kesiyorlar gibi yapıyorlar. Bu makbuzlar da onlar için delil oluşturabilir.
Milli Eğitim Bakanlığı da kayıt parası alan ya da okul aile birliklerine bağış yapmadan kayıt yaptırmayan yetkilileri derhal görevden almalı.
Böyle bir para ödemek zorunda olmadıklarının farkında olmaları gerekiyor.